Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ay, evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte Minecraft'a geldik. Bugün arkadaşlar farklı bir video olsun. Hep Brawl Stars'ta Brawl Stars. Minecraft'ta size bir şeyler öğreteceğim arkadaşlar. Eğer bu videoda size Minecraft'ta kardan adam nasıl yapılır ilk size bunu göstereceğim. Arkadaşlar ilk öncelikle kardan adamı bilmeyenler için konuşacağım. Arkadaşlar kardan adam e, nasıl bir şey? E, herkes herhalde demir adamı biliyordur. Evet arkadaşlar, demir adamı biliyorsanız bu da sadece onun bir değişiği. E, kardan adam. Arkadaşlar kardan adam da şöyle demek, bir şey demek. E, arkadaşlar şimdi e, sizin hani bir şeyler vuruyor, mesela canavar oluyor, o öldürüyor, sizi koruyor veya birini koruyor. Evet arkadaşlar, biz de bunun kardan adamını ve demir adamını da göstereceğim öbür videoda. Şimdi kardan adam yapacağız arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar bal kabağı kafası. Ama bunun arkadaşlar ışıksız olması gerek. Çünkü arkadaşlar ışıksız oluyor. Ve arkadaşlar e, karda bulmanız gerek. Bir dakika, bir, iki, üç, dört. Tam dört tane lazım. Bundan da dört tane lazım arkadaşlar. Bu e, hani böyle karbuz kütlü şeyi falan oluyor. Şimdi arkadaşlar biz mesela şimdi burada koruması için bu arada böyle e, domuzların böyle bir şey yaptım. Evimi böyle yaptım. Evimi daha detaylı bir çek, video çekerek gösteririm size. E, arkadaşlar hemen şuraya gideceğim de bir dakika arkadaşlar. Aa, Creeper ve zombi. Arkadaşlar hayır ya. Hayır arkadaşlar. İçinde patladı geri zekalı. Ama Allah'tan havuzuma zarar vermemiş. Şimdi arkadaşlar bunun için arkadaşlar e, demir adam yapmasını bilmeyenler aynı teknik. İki tane üstüne ve buraya koyuyorsunuz. Ve sonradan buraya koyuyorsunuz. Aslında o canavarlar ölmeseydi arkadaşlar bizim bu, bu kardan adamımız. Evet arkadaşlar bir dakika, şuradan bir tane kırayım. Şöyle. Evet arkadaşlar koyuyorum. Evet arkadaşlar koyduk ve kardan adamımız oluştu arkadaşlar. Çok tatlı. Bu bize zarar verir mi? Vermez arkadaşlar. Tabii ben ona vurmadığım süreçte. Bakın arkadaşlar. Ama bunu siz eğer kardaysa eviniz yaşadınız. Çünkü ben mesela böyle karlı bir yerde değilim. Gittiği her yer şimdi böyle kar yapacak, buz yapacak. Olsun. Yine de bizi koruyor. Ama ben e, güçlü olsun, yani korusun ama şey yapmasın, yani buraları kar yapmasın, etmesin diyorsanız demir adamı da göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir videoydu. Sizlere bir daha anlatımını göstereceğim. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz sadece bir tanecik kafa. Tabi bir tane yapmak istiyorsanız.
Şuradan bir tane lazım olacak yine koyarsak. Şimdi şöyle bir tanesi ışıksız kafa ve tam dört tanecik de buz şeyinden alıyoruz. Bunu arkadaşlar be, e, hileden alıyorsunuz eğer e, en sonlarda olması gerek. Bakın şimdi her tarafı yaptı. Ben bunu şimdi kılıçla birazdan öldüreceğim. Bana da zarar veriyor mu ben de bilmiyorum. Ama demir adam veriyor, onu biliyorum. Ben bu arada arkadaşlar şu ileride gördüğünüz gibi şöyle karlar var. Oradan almadım, hileden almıştım. Yani bunu da doğrusunu söyleyeyim. Alabilirdim. Ama arkadaşlar orada bir deneyim olarak yapmıştım. Ee, arkadaşlar şimdi arkadaşlar bir tane koyduk. İki tane koyduk. Üstünde bir tane daha ona göre koyamıyoruz. Bir tane buraya bir toprak koyalım. Tabii arkadaşlar ondan önce şöyle kollarını yapalım. Kollarını yapalım. Sonra hemen şöyle ortasına bir tane kondurduk ve oldu. Nedense şunlar kaldı. Onları kırayım. İki tane oldu. Bu da buraya korusun. Ama arkadaşlar burada dağınıklık yapıyor. Ben gerekmediğini düşünüyorum. O yüzden şimdi bunların hepsini, ama hepsini diyorum, bunların hepsini temizleyeceğim. Ve bunu da iki tane kardan adamımızı öldüreceğim şimdi. Bakalım bana ne yapıyor. Yanında da yemek bulundurayım. Bu arada arkadaşlar öldürürken kar topu atıyor. Bunu da size söylemiş olayım. Zaten kar topunuz varsa siz nasıl atıyorsunuz? O da onu atarak öldürüyor arkadaşlar. Bunun için bir tane benim bir dakika kılıçım var. Şöyle bir yer yapmıştım ben arkadaşlar. Göreceksiniz. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Evet arkadaşlar burası benim kitap alanım. Böyle bir şeyler falan basıyorum. Ya da ben şöyle yani bir kılıç basacağım. Bir dakika da arkadaşlar ya da basmayayım. Çünkü basmada e, levelim böyle bir şey diyor. O yüzden şimdi basmayacağım. Belki sonraki videolarda basarım. Aa bu arada akşam oluyor arkadaşlar. Ben bunu gösterecektim sadece ama sabah öldürürüz. Bakın şimdi eğer bir tane zombi çıkarsa arkadaşlar o öldürecek arkadaşlar. İnşallah bir tane çıksın. Biz de göreceğiz. İyi ki burası cam yani. Ee, isterseniz yukarıdan da izleyebiliriz. Ama belki e, izleyelim istersen ama buradan izleyelim ya, kalalım. Şurada da var ama orada da cam olduğunu göremiyorum. Burada lav var falan. Dın dın. Hadi bir tane çık. Bir tane çık, bizim kardan adam önersin size. Çıkmasa da arkadaşlar zaten biliyorsun. O da atacak, bu kadar basit.
Ee, neyse arkadaşlar biz şuraya hemen yatalım. Öldürürüz zaten. Öldürdüğünde zaten atın etin kemiğini alırız. O almıyor arkadaşlar. Hemen gidelim. Aa bakın. Ana. Hayır lan. Sizi çekeceğim kendimi o kardan adama. Gelin kardan adama da. Ha bak Creeper gelsin. Bak Creeper güneşten ölmüyor. O lehim siz de göreceksiniz. Creeper'ı buraya getirelim arkadaşlar. Gelir misin Creeper? Creeper, Creeper, Creeper. Kardan adamımız ölmüş, gördünüz mü? Kardan adam ölmüş. Hemen şöyle. Kardan adam kur beni. Hadi gelsene, hadi gelsene. Geliyor bakın. Gel. Gel gel gel. Ah bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Atıyor bakın. Bakın hayır. Ay arkadaşlar yanında patladı, kaçamadı. Evet arkadaşlar, kardan adamımız gördüğünüz gibi bizi korudu. Teşekkürler kardan adam. Ay nasıl öldürdü bizi, böyle kar topu atmış meğer. Öbür kardan adam ölmemiş ama ben seni ay atmış. Burada bir tane kardan adamı vardı. Bir tanesini öldüreceğim. Nereye gitti bu kardan adam ya? Ben bu arada bir köylüleri de elimde varken bir tane yapmıştım. Onu öldüreyim bari. Arkadaşlar zarar veriyor mu? Bunu da göreceğiz şimdi. E, verdiğini ümit ediyorum çünkü yapacak e, şeyimiz yok. Aç bakalım. Bir de uzaktan attığı için mesela demir adam vuruyor değil mi? Aa! Arkadaşlar bize hiçbir şey yapmadı. İnanmıyorum. Bunu sizinle görmüş olduk arkadaşlar. Zararsız bir şeyler. Bu da bunu da öldürelim hatta. Bakın. Bıraktım şu anda hiçbir şey yapmadı gördüğünüz gibi. İkinci vuruşta zaten ölüyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Videoma lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bunun gibi daha çok bilgi istiyorsanız ve de ne de takılıyorsanız bana lütfen yorumları yazın. Onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. O zaman size görüşürüz diyorum.